Siyaset danışmanı araştırmacı İbrahim Uslu, Cumhuriyet Gazetesi'nin sorularını yanıtlamış, erken seçimle ilgili önemli açıklamalarda bulunmuş. Açıklamaları şu şekilde özetle diyor ki, Amerika'da Trump kaybederse, Biden seçilirse, Biden Türkiye yaptırımlarını masada bekleyen Türkiye yaptırımlarını devreye sokabilir. Böylesi bir ortamda iki bin yirmi bir yılının ikinci çeyreğinde Türkiye bir erken seçime gidebilir diyor. Üçüncü ittifak konusunda da açıklamalar yapmış. Muhalefet üzerindeki tartışmalardan da yorum yapmış. Diyor ki özetle, H D P ile C H P ve H D P ile İYİ Parti üzerindeki tartışmaların üzerine gidiliyor. Burada amaç muhalefeti parçalamak diyor. Üçüncü ittifak senaryosunun parti başkanları seviyesinde olmasa bile onun bir alt seviyesinde tartışıldığını ve gerekli olabileceğine de dikkat çekiyor. Özellikle H D P ve İYİ Parti arasındaki çelişkiyi derinleştiren her olaydan sonra bu senaryo biraz daha güçleniyor açıklamasında bulunmuş. Açıklamalarında kendisine bir soru sorulmuş Ekrem İmamoğlu'yla ilgili. Erken seçime gitmek A K P'nin lehine mi denmiş? Üçüncü ittifak senaryosundaki açıklamalarını zaten okuduk. Diyelim ki Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan'ın karşısına İmamoğlu çıkarıldı. Tablo ne olur diyor muhabir. Soru ise cevabı ise şu şekilde İbrahim Uslu'nun. Sağ partiler kendi adayını çıkarırsa C H P İmamoğlu'nu çıkarır mı? Soru bir. Soru iki. Hem C H P'nin hem H D P'nin birinci ve ikinci turda destek vereceği İmamoğlu'na diğer sağ partiler firesiz destek verir mi? Orada oluşacak fireler muhalefetin dezavantajı haline geliyor. İstanbul seçimlerini farklı değerlendirmek lazım. Orası çok büyük bir metropol. İkincisi bir seçim iptali söz konusuydu. O iptal insanların vicdanını yaraladı. Ama Cumhurbaşkanlığı seçiminde böyle bir şey olmayacak. O yüzden C H P'nin adayı muhafazakar kökenli biri olsa bile ikinci turda firesiz bütün muhalefet oylarını alması gerekiyor diyor. Öyle bir durumda da bazı siyasi araştırmacılar Mansur Yavaş ismini öne çıkarıyor. M H P'liler de oy verir diyor. Muhalefet tümden destek verebilir ikinci turda. H D P'nin de destek verebileceği düşünülüyor. Böylesi bir ortamda ikinci tura Mansur Yavaş'ı Cumhurbaşkanı çıkarırız diyenler de var. İmamoğlu'ndansa Mansur Yavaş ismini öne çıkaranlar da var. Seçmen davranışı nasıl değişir konusunda da şöyle bir ifade kullanmış. Bir sürü, bir sürü şeyin birikmesi lazım. A K P'den kopmalar iki bin on iki iki bin on üçte başladı. dokuz puan koptu. Sonra onlar geri geldi bir Kasım seçimlerinde. Sonra tekrar gitti. Ama tekil olaylarla değil, süreç içinde kopuyor. Seçmeni borsa bırakırı gibi görmemek lazım. Bir iktidar partisi dokuz puan kaybediyorsa oradan bir ders çıkarmaz mı sorusuna ise şu cevabı vermiş.
A K P bunların belli olaylar karşısında geri dönebileceğini gördü. bir Kasım seçimlerinde ikincisi o kayıpları ikame edebilecek bir hamle yaptı. M H P ile ittifak kurdu. Sorun yaşamamak için çok ihtimam gösteriyor. Bir karar verdi. Liberal demokrat kesim içinde tutmaya çalışan politikasını değiştirdi ve çok garantili milliyetçi, muhafazakar sağ söyleme sarıldı diyor. Liberaller yarın Deva Partisi'ne destek verir mi sorusuna ise şu yanıtı vermiş. Sayıları çok yüksek değil ama muhalefet bloğunda hareket ettikleri kesin. Aslında liberal eğilimleri yüksek. Benim beyaz sağcılar dediğim bir grup daha var. kırk yaş altında iyi eğitim görmüş, ortalamanın üzerinde gelir seviyesine sahip ve metropollerde yaşayan muhafazakar kökenli seçmenler. Daha önce A K P'ye oy vermişler. iki bin on dörtten sonra A K P'nin ideolojik aks değiştirmesiyle uzaklaşmışlar. Referandumda da kopuşları bu kitlenin hızlandı diyor. Açıklamaları bu şekilde İbrahim Uslu'nun. Röportajın tamamını okumak isterseniz aşağıya bırakmış olduğum linki kullanabilirsiniz.